Evet sevgili izleyenler, turizm haritası nokta com'dan herkese merhabalar. Bugün Trabzon'da Akçaabat'tayız. Akçaabat'ta Yıldızlı'da Ayene Tepesi'ndeyiz. Biraz önce Yıldızlı Sera Gölü'nde gül tesislerindeydik. Şimdi gül tesislerinin Ayene Tepesi'ndeki inanılmaz coğrafyaya hakim, çok stratejik bir tepede bütün Akçaabat, bütün Trabzon sağlı sollu ayaklarınızın altında. Arka tarafta hemen e, Derecik, onun arkasında hemen Akçaköy. İnanılmaz bir coğrafya. İşin açıkçası Trabzonlu ve Akçaabatlı olmama rağmen hiç buraya çıkmamıştım. E, evet, her şey zaman e, ve nasip meselesi. Demek ki çıkmak bugüne nasipmiş. Ayene Tepesi'nde Ayene Gül tesislerindeyim. Özellikle buradaki menüyü size anlatmak istiyorum. Neden? Çünkü bu kadar yükseğe tırmanıp e, burada hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Hemen Sera Gölü'nün yukarısından e, çıkan yolu takip ettiğinizde e, işaret levhaları var ve buraya ulaşıyorsunuz. Burası yaklaşık sevgili dostlar sekiz yüz dokuz yüz rakımlarda. E, ben yine rakımı tam ölçüp e, size hem konumu atacağım hem de e, kaç rakımda olduğunu söyleyeceğim ama buraya geldiğinizde inanılmaz, inanılmaz bir panoramik manzarayla karşılaşacaksınız. E, hemen menüleri anlatmak istiyorum. Birincisi, buraya gelen insanlar Fransız mutfağı, İtalyan mutfağını burada bulamazlar. Burada yöresel mutfağı bulurlar. Burada neyi bulurlar? Kayganayı bulurlar, kuymağımızı bulurlar, efendim Akçaabat köftemizi bulurlar, alabalıklarımızı bulurlar, levrek ve çupra balıklarını bulurlar. Yine gördüğünüz gibi sofra o kadar zengin ki sevgili dostlar, piyazından tutun salatasına, cipsinden tutun baklavasına, meyvesinden tutun e, acukası ve haydari mezeleriyle beraber hemen yanı başınızda çayınız. E daha ne olsun? İşte Trabzonlu'nun konukseverliğinin en güzel göstergesi. Her şey bol bol. Birçok işletmeye gittiğinizde sevgili dostlar, köfte yanına bir tane salata isterseniz gelir, e, istemezseniz gelmez. Çayı isterseniz gelir, istemezseniz gelmez. Oysa Ayene Gül tesislerinde çayı istemenize gerek yok. Çay hemen zaten geliyor. Salatalar ve diğer mezeler ve tatlılarla beraber sevgili dostlar Hep şöyle sözler söyleniyor biliyorum. E, bu mutlaka tur operatörlerinin kulağına küpe olsun. Hani çok pahalı diyorlar ya. Şurada görmüş olduğunuz menü iki kişi seksen ila yüz lira arasında ve bol bol. Yani bir ins-, aslında normal yemek yiyen bir insan buradakileri tüketmeden çok rahat kalkabilir. E, manzarada cabası. Efendim, Trabzon'dan, Akçaabat'tan, Ayene Tepesi'nden sizlere seslendik. Efendim afiyet olsun. Görüşmek üzere. Mutlaka gelinmesi gereken, uğranması gereken yerler arasına burayı Karadeniz seyahatlerinizde lütfen alın. Görüşmek üzere.